Leyla'yla gözlerim açılırsa neler yapabilirim onları konuştuk. Ee, mesela bütün renkleri ayırt edebileceğim.
Hı.
Yani hangi renk hangisiyle uyumlu olur onları da öğrenebileceğim.
E başka?
Ee, başka... Güneşe bakabileceğim. Güneşli havalarda böyle yukarı bakınca gözlerin kamaşıyormuş. Ama dünyada bundan daha parlak hiçbir şey yokmuş biliyor musun?
E başka?
Başka... Ee, bir de şey var.
Ne?
Ee, beni en çok heyecanlandıran, en çok merak ettiğim, eğer görebilirsem beni en mutlu edecek şey.
Ne ya?
Ne olacak? Seni görmek tabii ki.
Oh be şükür vallahi bunu söylemeyeceksin diye ödüm koptu Zeynep ya. Oh.
Çok heyecanlıyım vallahi.
Zeynep Hanım buyurun, sizi içeri alalım.
Oo.
Tamam, görüşürüz.
Hadi bay bay. Allah'ım inşallah.
Evet. Şunları da çıkardık mı tamamdır.
Görüyorum doktor bey, görüyorum. Görüyorum aşkım, görüyorum.
Hanımefendi ne yapıyoruz? Başka birine benzettiniz herhalde. Gördüğünüze inanmayın siz ya.
Yazıklar olsun sana be. Nasıl tanıyamazsın beni? Rezil kadın.
Abicim dur hemen üstüne gitme yengenin gözü yeni açıldı. Ne yapacağını şaşırdım. Baksana gözleri daha.
On yıllık karım bu benim ya.
Ne diyorsun ya?
Adamın bıyıkları bile yok. Nasıl karıştırabiliyorsun bununla beni? Yazıklar olsun sana.
Bir saniye hayatım, bıyıklarını kestin zannettim.